Herkese merhabalar, ben Duygu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce hatta kanalımızın ilk videosu olan bir videoyu, hani o formatta bir videoyu yeniden paylaşıyorum. İrem'leydi aslında lise tavsiyeleri videomuz. Dilerseniz onu da kartlardan izleyebilirsiniz. O videoyu çekerken 10. sınıfın başındaydım. Şimdi 11. sınıfı bitiriyorum. Çok şey oldu <laughs> gerçekten, o videodan sonra çok şey oldu. Bu yüzden benim de deneyimlerim arttıkça söyleyebilecek de çok fazla şeyim oldu. Bir kere öncelikle şunu söylemek istiyorum. Lise korkunç bir yer değil. Yani yaşamanız gereken bir dönem ve güzel bir dönem sizin için. Tabii ki herkes için liseye bakış farklı olabilir. Ama benim için lise iyi kötü güzel deneyimler edindiğim, insanları daha iyi tanıma fırsatı bulduğum, karakterime katkı sağlayan ve beni olgunlaştıran yıllardı. Hani tabii ki ben lise sırasında dans ettim falan, hani bunların da katkısı var benim karakterime ama lisenin de çok katkısı var. Liseyle ilgili benim en sevdiğim şey öğretmenlerim oldu, hocalarım oldu. Hani ben öğrencilerden çok hocalarını seven ve hocalarla daha iyi anlaşan öğrencilerden biriyim açıkçası. 9 ve 10. sınıfta çok farklı biriydim. 11. sınıfta tamamen farklı biri oldum diyebilirim. Ne anlamda? İlk olarak bunu açacağım. 9. sınıf oraya gittiğiniz anda zaten şunu unutmayın, bunu ben hep söylüyorum. Herkes sizin gibi, yani herkes orada yeni, herkes 9. sınıf. Herkes yeni bir çevrede, daha önceden tanıdıkları olanlar olsa bile en azından hani 5 tanıdığınız vardır, 15 tanıdığınız vardır. Ama koca bir okul var aslında tanımadığınız. Ya bir kere o yüzden bunu unutmayarak gidin. Ben kesinlikle unutarak gitmiştim. Sanki bir tek ben o gün orada ilk defa geliyormuş gibiydim. Yani sonradan okul değiştirmiş olsanız bile bu fark etmez bence. Sonuçta orada siz yeni arkadaşlıklara açık birisiniz ve inanın bir arkadaş bulacaksınız. Yalnız kalma gibi bir durumunuz yok. Sadece bu nasıl değişiyor? Başta arkadaş olduğunuz kişiyle birkaç ay sonra görüşmüyor olabiliyorsunuz, konuşmuyor olabiliyorsunuz. Bunlar tabii ki değişkenlik gösteriyor. Hep o güç birbirini çeker. Birbirine benzeyen, iyi anlaşabilecek insanlar er ya da geç birbirleriyle arkadaş olurlar. Bende de öyle olmuştu. İlk başta tanıştığım kişilerle şu anda da konuşuyorum. Bazılarıyla hiç konuşmuyorum. Ama hani yakınınızda bulunan o an kişiyle tanışıyorsunuz. Tanışın. Ondan sonra onlar sizi başkalarıyla tanıştırıyor. Onunla birlikte gidip başkalarıyla tanışıyorsunuz. Böyle böyle tanışıklıklarınız artıyor. Ama baştaki süreç dediğim gibi böyle oluyor. Tavsiyem bir kere olduğunuz gibi olun. Olmadığınız biri gibi arkadaş edinmek için olmayın. Kendi özelliklerinizden, kendi karakterinizden ödün vermeyin anlamında bunu diyorum. Mesela lisede şu çok var. Yani çok üzülerek söylüyorum. Bir ortama, bir arkadaş grubuna kabul edilmek için ya da hani üstün görülmek, daha iyi görülmek için, kime göre iyi o da tartışılır ama dinlemediği müzikleri dinliyor gibi yapan, sahip olmadığı zevklere sahipmiş gibi yapan veya işte sigara falan Bunlara sırf bu yüzden başlayan çok kişi var. Bu gerçek yani. Bunlara hiç gerek yok. Yani dediğim gibi arkadaşlıklar oturana kadar farklı farklı kişilerle oldum. Sonra arkadaşlığım oturdu. İki yakın arkadaşım oldu. Onlarlaydım. 9-10'umu hep onlarla geçirdim. Dürüst olmak gerekirse çok da güzel geçirdim vaktimi. 10. sınıfta o kadar yakın arkadaşlarımla aram bozuldu. Bunu da bu videoda paylaşıyorum ama paylaşmakta sıkıntı görmüyorum. Gerçekten çok yakın arkadaşlarımdı ama o kadar yüksekte gördüğüm, benim için o konumda olan insanlarla bile aram bozuldu. Ve şu anda konuşmuyorum ikisiyle de. Bunları gülerek şu an anlatabiliyorum ama tabii ki 10. sınıfta benim için çok zorlu bir süreçti. Lisede en yakın olduğum iki arkadaşımla görüşmeyi, konuşmayı kestim. Nedenleri bana kalsın ama bu da bana çok şey öğretti. İnsanlarla ilgili ne düşünürseniz düşünün ters köşe olabileceğinizi fark ettirdi. Ve diğer birçok insanla da ilgili. Yani bazıları hakkında ön yargılı olduğumu gördüm. Bazılarının tahmin etmediğim hareketlerini, hayal edemeyeceğim hareketlerini gördüm. İki yakın arkadaşımdan bahsetmiyorum sadece burada. Ya çok değişik şeyler yaşadım ve inanın siz de bunun benzerlerini yaşayacaksınız. Ben bunları yaşarken bunlar bana çok ağır geldi. Çünkü bununla birlikte hayat devam ediyordu. Belli başlı şeyler de oluyordu hayatımda. Benim için arkadaşlık ilişkileri erkek arkadaştan, sevgiliden çok daha zor, önemli ve mühim. Bu yüzden bunu atlatmak benim için çok daha zordu. İlk olarak <laughs> kabullenemedim ve ben bir dönem bildiğiniz yalnız kaldığımı hissettim. Ve hatta kendimi ben hiç hayatta o kadar yalnız hissetmemiştim. Bunu dürüstlükle söyleyebilirim. Bunu yaşayanlar var biliyorum ya da olacaktır. Bunun için açık yüreklilikle anlatıyorum. Bu dünyanın sonu değil bunun için. Tabii ki dediğim gibi herkesle konuşmam vardı ama şöyle bir gerçek de vardı. En yakınlarınız vardır ve her şeyinizi onlara anlatırsınız. Hani normal sohbetinizi olduğu biriyle özel hayatınızı konuşmazsınız. Ve ben bir süre hiçbir şeyimi anlatacak kimsem olmadığını gördüm. Şu an güldüğümün 10 katı da ağlamıştım. Ondan sonra işte şu an videolarımız da var. Gördüğünüz işte Ceyda var, Hilal var. İlk olarak Ceyda ile konuşmaya başladım. Benim o dönemimi en yakından bilen, bana inanılmaz destek olan Ceyda. Hep yanımda oldu, destek oldu ve yani içimi ona açabileceğime inandım. Ki bu çok olmaz dediğim gibi. Bir de lisede şöyle bir durum var. Yani kime güvenip güvenemeyeceğiniz cidden çok meçhul. Güvenebileceğinizi sandığınız insanlar sizi çok şaşırtınca kimseye güvenmek istemiyorsunuz. Ama tabii ki herkes böyle olacak diye bir şey de yok. Böyle bir önyargıya kapılmak da yanlış. Belki en yakın arkadaşınızı hayatınızın sonuna kadar ki devam ettireceğiniz arkadaşlığınızı lisede de bulabilirsiniz. Hani bu da bir gerçek. Ama ben böyle çevremi izledikçe yapmacık birliktelikler, mecburi birliktelikler. Bu benim için arkadaşlık, dostluk demek değil ve ben her zaman şunu dedim. Hani benim okul için dostum olacaksa veyahut da 2 gün sonra benim arkamdan da bunları diyebilecek biriyse o, ya ben onunla Neden arkadaş olayım, neden dost olayım? Herkese karşı bir saygım var. Yani gelip biri benimle konuştuğu zaman onu terslemem. Ama bir çizgi çizdim. Yani en mantıklısının bu olacağını düşündüm. Çünkü artık o olaylar böyle beni boğdukça boğuyordu. Bazıları dramdan, böyle olaylardan zevk alırlar. Ve eğer zevk alıyorsanız lisede bunlardan bolca olduğunu göreceksiniz. Ama bence kendinizi bundan uzak tutmanız gayet mümkün. Ben öyle yapıyorum. Bunun en temel noktası hani yakınınızda bulunan iyi birkaç arkadaş edinmeniz. Bir bile olur bu bence, şart değil. Tabii ki biriyle anlaşamayabilirsiniz, onunla zevkleriniz uymayabilir, onu sevmeyebilirsiniz. Yani saygılı olup uzak durun. Çünkü gerçekten aksi hali beni çıldırtıyor. Yani gözümün içine bakarak bunu yapan çok kişi var. İnşallah bu videoyu da izliyorlardır. Üzerlerine de alınırlar. Duygucum, canım cicim yapan yeri gelince. Ve aynı zamanda bir de arkamdan konuşan kişiler var. Ben bunların farkındayım. Çünkü duyuyorum hani bu kadar yapmacık ve bu kadar düşük olabilen insanlara sadece gülüyorum. Böyle insanlar göreceksiniz. Bunlara takmamayı öğrenmeniz gerekiyor. Siz ne kadar onlara takarsanız, canınızı sıkarsanız lise hayatınız o kadar berbat olacaktır. Hani sizi iyi hissettiren, mutlu eden, anlaşabildiğiniz insanlarla birlikte olun. Bir insanın arkasından deli gibi konuşup yüzüne gülümsediğini gördüğüm ve hayatıma negatiflik getiren ya da hayatıma bir şey katmayan insanları sadece lisede değil hayatımdan uzak tutmak en mantıklısı dedim. Yani ben bunu neden daha önce yapmamışım dedim ve yaptığım için çok mutluyum. İlla ki dediğim gibi lisede mutlu olmak demek, iyi olmak demek bir sürü kişiyle, 30-40 kişiyle samimi, yakın olmak demek değildir. Bayağı bir arkadaşlıkla ilgili konuştum ama aslında dersler bence daha da önemli. Yani tabii ki arkadaşlıklarla o 4 yıl aslında geçiriyorsunuz. Ama o 4 yılın sonunda bir bekleyen YGS, LYS durumunda da ders ortalamaları çok önemli. Şaka gibi geçiyor. Lise 3'te aklınıza bazen dank edebiliyor. Ya keşke derslere daha çok abansaymışım da ortalamam daha yüksek olsaymış diye. Bu yüzden lütfen, lütfen, lütfen derslerinize, ortalamalarınıza dikkat edin. Ya ben dans ediyorum biliyorsunuz. YouTube kanalım da var. Hepsi beraber gidiyor. İnanın gidiyor. Sadece planlı programlı olmanız yeterli. Arkadaşlarınıza da, derslerinize de, hobinize de gerektiği vakti ayırdığınız sürece hepsini götürürsünüz. Gayet de başarılı olursunuz. Bu çok önemli. Hocalarla, zaten diğer videoda hocalarla ilgili de çok konuşmuştum. Hocalara yalakalık yapmaya çalışmayın. Çünkü kocaman insanlar var karşınızda, anlıyorlar. Tabii ki karşınıza bana taktı dedirten hocalar da düşecektir. Size tamamen ters görüşleri olan hocalar da düşecektir. Ama saygılı olmakla yükümlüyüz. Hoca gibi düşünmeyin. Sizden büyük biri o, yaşça. Görevi size bir şeyler öğretmek. Saygısızlığın lüzumu olduğunu bu yüzden düşünmüyorum. Çok da kızıyorum. Ben bu yüzden aslında <laughs> hocalarla yakın olan kişilerden biriyim. Çok saygı gösteriyorum yaptıklarına çünkü çok zor şeylerle uğraşıyorlar. Lise öğrencisiyle, öğrenciyle uğraşmak çok zordur. Çünkü öğrenci çok nankör olur. Yüzüne güler, eder, seviyorum der, saygı gösterir. Ama saygısı çizgiyi geçene kadardır.
Bunu görebilirler. Hani not isteyene kadar, not verene kadardır ki bence bu çok korkunç bir şey. Böyle olacaksanız hiç olmayın. İnsanların ne dediğini takmayın. İnsanlar durmadan konuşacak. Hiç yapmadığınız şeyleri yapmış konuma düşebilirsiniz. Böyle bir durumda kendinizi savunmaktan da vazgeçmeyin. Ama hiçbir şeyin tartışarak, bağırarak, çağırarak, kavgayla olacağını da düşünmeyin. Kendinizi savunun gayet saygılı bir şekilde. Size inananlar, sizin yanınızda olanlar inanın sizin yanınızda olacaktır. Olmayanlar da kendi bilecekleri iş. Yani kendileri kaybederler, kazanırlar değil. Kendi bilecekleri iş. Çok takılmayın. Bu bir geçiş dönemi. Ben hep böyle düşünüyorum. 11. sınıfımda kafam çok rahattı. Sevdiğim insanlarlaydım. Çünkü şu duygu çok kötü. Sevmediğiniz insanların yüzüne mecburen yapmacık yapmacık konuşmak, hani evet diye gülümsemek çok kötü. En azından benim yapamadığım bir şey. Çünkü çok yapmacık oluyorum ve karşımdaki de anlıyor. Ve bence böyle olmaktansa 3-5 kişiyle yakın olayım, 3-5 kişiyle olayım. Ama gerçekten sevdiğim, samimi olduğum insanlar olsun. Bana kalırsa bu çok değerli. Yani bu dediğim gibi sizin tercihiniz. İyi veya kötü deneyimler yaşayabilirsiniz. Birini seversiniz, çıkarsınız, ayrılırsınız. Ya bu dünyanın sonu değil. En başta bunu unutmayın. Hele ki lise aşkı bence en geçici aşk. Hani tamam evlenen de vardır ama en değerli ve olması gereken aşklardan biri de. Bunlar gelip geçici şeyler. Arkadaşlıkta da, en kötüsünü yaşasanız da, aşkta da, aşk hayatınızda da inanın bu böyle. Esas olan dersler, sadece onlara odaklanın, bir ot gibi yaşayın da demeyeceğim. Tabii ki sosyal hayatınızda inişler, çıkışlar, değişimler olacaktır. Olması gereken de bu. Böyle olması gerekiyormuş. Hayırlısı buymuş. Ben bu lafı çok iyi öğrendim lise hayatımda. Bazen diyorum ki mesela bu yıl değil de bir sonraki yıl arkadaşlığımız bitseydi belki beni daha çok etkileyecekti. Belki işte sınava hazırlık dönemime denk gelecekti. Sınavımı kötü etkileyecekti diyorum. Ben her şeyin bir nedene bağlı olduğunu düşünüyorum. Doğru olan her şey size er ya da geç bulacaktır. Kesinlikle buna çok inanıyorum. Lütfen siz de buna inanın. Yaşadığınız üzüntüler de sonsuza kadar olmayacaktır. Lise size bir sürü şey yaşatacak. Ama her zaman iyi şeyler yaşamamız, her zaman mutlu olmamız mümkün değil. Ki bence doğru olan da bu değil. Bazen kötü şeyler yaşamamız, üzülmemiz gerekir. Ama bu yaşadıklarımız bizi çok farklı bir yerlere getirebilir. Size çok farklı şeyler öğretebilir. Ben de zor atlattım. Şu an bunları hiç problem değilmiş gibi anlatıyorum. Hiç üzülmüyormuşum, hiç canımı sıkmıyormuş gibi anlatıyorum. Ama tabii ki arkadaşlarımla olan bir problemdir. İşte bir çocuğu sevmiyorum ama hani onunla olan bir problemdir. Benim de vakti zamanında çok canımı sıktı. Ama hani her ne kadar o durumda olsam da şunu bildim yani. Şu an ağlayacağım, edeceğim.
Ama hani bu ağlama durumu bir hafta mı sürecek? Sürsün. Ondan sonra yeniden hayata devam edeceğim. Çünkü hayat devam ediyor. Verebileceğim en iyi tavsiyeler benim yaşadıklarım ışığında böyleydi. Aslında tabii ki çok uzun bir konu, çok uzun uzun sohbet edilebilecek bir konu. Ama sadece şunu unutmayın. Yani korkulacak bir şey yok. Gideceksiniz güzelce, yepyeni insanlar tanıyacaksınız. Geri dönüp baktığınızda diyeceksiniz ki iyi ki böyle bir arkadaş edinmişim. Çok güzel anılarımız oldu diyeceksiniz. Bazen de keşke tanışmasaydım, keşke hayatıma girmeseydi diyeceksiniz. Ama o sevmediğimiz üzüntülerin, sevmediğimiz anıların bize çok şey kattığına inanıyorum. Karakterimize asıl katkıyı hatta mutlulukların değil acıların yaptığını, etki ettiğini düşünüyorum. Bu yönden bakarsanız eminim siz de farklı bir boyut kazanmış olacaksınız. Umarım lise birinci sınıfınız, lisenin tümü sizin için güzel. Geri dönüp baktığınızda hani iyi veya kötü, iyi ki deneyimlemişim, iyi ki yaşamışım dersiniz. Güzel arkadaşlıklar da edineceğinize, güzel anılar da yaşayacağınıza şüpheniz olmasın. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.